Merhabalar, ben Fulden Uras, Kelebek Çocuklar Derneği Başkanı. Kelebek çocuklarımıza göstermiş olduğunuz yakın ilgiden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Minnettarız. Kelebek çocuklarımıza yardımcı olmak isterseniz kelebek çocuklar nokta com sayfasından bizlere ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da Kelebek Çocuklar Derneği sayfasından da bizlere mesaj attığınızda hemen sizlere geri dönüş yapılacaktır. Kelebek çocuklarımızın hepimizin desteğine çok ihtiyaçları var. Kelebek çocuklarımızın ihtiyaçları yara örtüleri, merhemleri, sargı bezleri, bunların hepsi özel ürünler ve devletin karşılamadığı ürünler. O yüzden bini aşkın çocuğumuzun çığlıklarına hiçbirimiz sessiz kalamayız ve onlara yardım etmek zorundayız. Bu bizim insanlık görevimiz. Hepinizi desteğe çağırıyorum. Biliyorsunuz ki önümüz Ramazan, fitreleriniz, zekatlarınız mutlaka e, gitmesi gereken yere gidecektir. Bu durumda kelebek çocuklarımızı unutmazsanız çok çok mutlu oluruz. Kelebek çocuklar nokta com veya bir elin nesi var nokta com'dan bizlere ulaşıp e, yardımlarınızı, zekatlarınızı, fitrelerinizi doğru yerlere ulaştırabilirsiniz.